Yine bakanlığın sosyal konut projesi için eşi vefat etmiş kadınlara verilecek 300 bin liralık yardımda 3 çocuk şartı aranması konusunda bir kadın bakan olarak bu kadar sessiz kalmanızı doğrusu ibretlik olarak gördüğümü sadece en hafif tabiriyle ifade etmek istiyorum. Çünkü bence çocuk sayısı üzerinden değil, muhtaçlık üzerinden bir uygulama olmalıydı. Kaç çocuk doğurduğumuz üzerinden bir uygulamanın yapılması bir kadın olarak bence sizi de rahatsız etmeliydi. Yine güçlü kadın güçlü aile mottosu olduğunu söylüyorsunuz. İstanbul Sözleşmesi kaldırılırken yine kuzuların sessizliğini oynadınız Sayın Bakan. Kaç kadın vali var örneğin? Kreşler, sığınma evleri ne kadar yeterli mi? Buna ilişkin ne yaptınız kadınlarla ilgili? Bunu doğrusu merak ediyoruz bir kadın bakan olarak. Yine şehitler ve gaziler arasında ayrım var. Kronik hastalıklarda kullanılan alet ve cihazların ücret ödemelerinde reel fiyatlar karşısında çok düşük kaldığına ilişkin şikayetler geliyor. Bunu da mutlaka arttırmanız gerektiğine ilişkin bize ulaşan şeyler var. Dolayısıyla 37 yaşlı gündüz hizmet bakım evi olduğundan bahsettiniz. Ben bunun yetersiz olduğunu, bir huzur evi mantığından ziyade bunların daha sağlıklı ortamlarda, yaşlıların ahir ömürlerinde daha sağlıklı ortamlarda bir bakım hizmetine sunulması gerektiğini düşünüyorum. Bir an önce bu hem İstanbul Sözleşmesi konusunda hem de bu 3 çocuk doğurmayla ilgili sizin de görüşlerinizin ifade edildiği bir inşallah bir görüş sunarsınız diye bekliyorum. Teşekkür ediyorum.